Merhaba, ben Melis Oğuz. Çok disiplinliliğin mekan araştırmaları açısından değerine dair ilk farkındalığım şehir ve bölge planlama lisans eğitimine başladığım ilk sene aldığım şehir sosyolojisi dersi oldu. Bu derste kent ve toplumun birbirini dönüştüren ve değiştiren, aynı zamanda içsel olarak devingen karaktere sahip ve birbirinden ayrılmaz iki olgu olduğunu anladım ve çok disiplinli çalışmanın izine de böylelikle düştüm. Lisans eğitimim sırasında sosyolojiyle çift anadal programını tamamladım ve her iki disiplinin de bana öğrettiği yeni yöntem, farklı bakış açıları ve mekana dair kavrayışları çok disiplinliliğin değerini tekrar tekrar görmeme vesile oldu. Beşer ile ilgilenen sosyoloji, psikoloji, felsefe gibi tüm disiplinler, doğal ve yapılı çevreye yön veren tasarım, mimarlık, planlama, mühendislik disiplinleri, ekolojiyi, coğrafyayı ve zemini etüt etmemizi sağlayan doğa bilimleri, ekonomiyi ve toplumsal sistemleri çözümlememizi sağlayan kamu yönetimi, ekonomi ve siyaset gibi tüm disiplinler ve pek çok diğer disiplin, ürettikleri bilgi ve verilerle çok katmanlı bir olgu olan mekanın biçimlenişine ve algılanışına önemli katkılarda bulunurlar. 21. yüzyılda mekanın biçimlenişi ve algılanışına dair dünya tarihinde hiç olmayan bir hızla gerçekleşen bir dönüşüme ve değişime tanıklık ediyoruz. Dolayısıyla mekan çalışmalarının dün yapılmış olan halini özümseyip bugünkü durumu gözlemleyip, deneyimleyerek, çıkarsamalar yaparak geleceğe dair öngörüler geliştirmek ve politikalar tasarlamak durumundayız. Pandemi sebebiyle yüz yüze gerçekleştirilemeyecek olan bu sempozyumun teknolojinin sağladığı olanakları kullanarak katılımcı, sunucu, organizatör ve dinleyici herkesin çevrim içi platformda eşitleneceği bir ortamda mekan üzerine konuşacağız, mekan üzerine üreteceğiz ve tartışacağız. Umarım bu süreç, bu sempozyum hepimiz için heyecan verici, öğretici ve verimli olacak. 19-20 Haziran'da görüşmek üzere.